Ne güzel bir altın gibi taş lan. Şüso gitmeden bunu da çalalım lan. Oğlum hala mesleği bırakmamışım ya. Bakalım buluşabilecek miyiz? Aman Allah'ım seni fanlardan göremiyorum. Bir daha bakıyorum. Erkek olmuş. Bir dakika, etrafta mahkumlar var. Bunları da kurtaralım. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş mal mısın? Duvar var orada. Ne yapıyorsun? Justin Bieber posteri mi astın? Mahkumun adı gözüküyor. Mahkumun adı Todd'muş. Bu mahkumun adı Todd. Kendime aldım mavi bir kot. Ben yoksa buradan niye yanayım? Senin oyun gibi. Yanayım yanayım. Lazerlerden yanayım. Neden hala yanıyorum? Bir sıcak duş alayım. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Escape Jail Obby oynayacağız. Yani hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Mahpuslara düştüm anne yani. Ama neden düştüm bilmiyorum anne. Benim gibi bir atın burada ne işi var ya? Bakar mısınız? Etrafta da bazı mahkumlar var. Mavi saçlı mahkum. Oğlum bir dakika, lazer mazer bir şeyler görüyorum. Siz hayırdır oğlum, cezamızı çekip çıkmayacak mıyız? Lazerlerle kesecek misiniz bizi? Oyunumuza geçmeden önce sırada günün sorusu var. Siz hiç hapishane temalı film ya da dizi biliyor musunuz? Biliyorsanız bunu yorumlara yazar mısınız? Bilmiyorsanız da bilmiyorum abi yazabilirsiniz. O dizi ya da film hapishanede geçecek, biliyorsanız bunu yazın. Bu arada benim en çok sevdiğim dizi Prison Break. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Baya baya seviyorum. Eğer yabancı dizi izliyorsanız Prison Break'i öneririm. Ve şimdi hafiften oyunumuza başlayabiliriz. Bu rozeti alırsak kaçmış oluyoruz. Kaçtın mı? Kapıyı açıp. Ya pembe çocuk var. Pembe çocuk ne yaptı? Şekere mi bulandın? Bu çocuk kesin şeker çaldı belli. Hepimize mahkum kıyafeti giydirmişler. Bana bunu nasıl giydiler? Beni yine soydular değil mi ya? Ya ben artık bir parkur oyununda da soyulmak istemiyorum. Bu arada bu oda arkadaşım manyak. Psikopatın birini buraya koymuşlar ya. Ben kaçıncı numaralı mahkumum lan? 50.375 yazıyor. Sizinkiler kaç üstad? Seninki de aynı. Bunların farklı olması gerekiyordu ya. O da arkadaşımız bize bir şeyler söylüyor. Bakalım, umarım iyi biridir. Harika, hapse girdik. Hadi hücreden çıkmanın bir yolunu bulalım. Kardeş bak, ben açıkça söylüyorum. Ben saman ve elma çaldım. Ne yapayım, çok açtım. Sen ne yaptın bana onu söyle. Ben kaçacağım adamla, hücrede bulunduğum adamla ilk önce güven ararım. Ben şimdi arkana geçiyorum. Sen kendini arkaya doğru bırak bakalım birbirimize güven... Hayır, öyle bir şey yapmayacağız tabii ki de. Şimdi senin elin bu tarafı gösteriyor. Ne yapayım? Tuvaletimi mi yapayım buraya? Kardeş tuvaletin sırası değil. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun? Şurada elimize yüzüm... Hayır, burnumuza su çarpalım. Şıpır şıpır şıpır. Hadi gidelim kardeş, tamam. Şimdi burada kaçma planları yapmışız. Gördüğünüz gibi tamamdır. Burada yatağımız var. Bir tane yatak var. Üçümüz bu <laughs> yatakta yatıyoruz büyük ihtimal. Buralardan bahçeyi görebiliyoruz. Buralardan çıkamıyoruz. Tek gidebileceğim nokta, evet, gördüğünüz gibi mouse işareti de geldi. Buraya tıklarsak herhalde... Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Posteri ben açtım posteri, sen de gidiyorsun. Burayı kim kazdı abi? Üstüme kapandı lan. Burayı sen kazdın değil mi lan? Aferin sana. Adam yer altından tünel kazmış bize ya. Ama umarım güzel bir yere gidiyordur. Yine poh rengini andıran renkler var etrafta. Paslı borular görüyorum. Sen ne diyorsun? Hadi yer altından geçelim. Geçelim kardeşim, tabii ki borulardan geçeceğiz. Sen neden ölüyorsun ya? Ya senin polisten falan kaçman gerekiyor. Sen daha borudan kaçamıyorsun.
Kendine ya oğlum bak yine ana ben de gittim la. Soran olursa çok konuşmaktan gitti dersiniz. Şu kazmayı falan alamıyor muyuz? Alıp da senin kapağı bir indirsem ya. Buralar birazcık zor yapmış ama geçerim ben buralardan. Çünkü ben çok iyi kaçıyorum, acayip kaçarım. Öyle böyle değil ha, nasıl kaçtım sen? Ha, sen de kaçtın. Buradaki kayalar neyin kayası ve buradaki renkler neyin rengi lan? Nasıl bir yer altından geçiyoruz? Ninja kaplumbağalarla karşılaşmayalım. Kanalizasyon mudur nedir burası? Ne güzel bir altın gibi taş lan. Şüso gitmeden bunu da çalalım lan. Oğlum hala mesleği bırakmamışım ya. Kaçmaya mı çalışıyorum, hapishaneden bir şeyler mi çalmaya çalışıyorum belli değil. Bu arada havalandırmadan böyle fanlara geçtik. Çabuk havalandırmadan. Bence de havalandırmadan geçelim. Burası mahkum koktu ya. Bakalım buluşabilecek miyiz? Aman Allah'ım seni fanlardan göremiyorum. Bir daha bakıyorum. Erkek olmuş. Şaka şaka <laughs> başka birisi gelmiş lan. Dedim fanlar yokken bir anda erkek mi oldu? Ne oldu? Yine teleportation, evet. Hapishanede de teleportation var. Nereye geldim lan ben? Oo, havalandırma borularına geldik galiba. Şimdi biz bildiğiniz havalandırmadan geçiyoruz. Bizim ayak seslerimiz duyulmuyor mu lan? Hani filmlerde, dizilerde, oyunlarda olur ya, çatır çutur takır tukur sesler gelmesi gerekiyor. Ama öyle bir şey yok. Polisler uyuyor herhalde. Buralardan da geçtik. Ne olduğunu bilmiyorum. Paslı maslı kareler gözüküyor. Paslı kareler çok ölümcül olabilir şimdi. Nereye geldim ben? Anam korktum lan, polis sandım seni. Gel kardeş gel, buradan geçeceğiz gel. Havalandırmadan biri geldi, suikast yapacağım. Ne yapmaya çalışıyorum? Oğlum polis var lan. Kardeş polis var, yakalar seni. Polis bir şey diyor lan. Şu pisliğe bak. Bana mı dedin sen hiç, bana mı dedin? Etrafımı dedi, bana mı dedi ya şu an.
Anne sus da.
Bak gereksiz kavga çıkacak. Yardım etsene bana yüzsüz kardeş. Slenderman gibi dolaşıyorsun ortada, tipine bak ya. Bana pislik dedi bu adam, hadi bir şeyler yapalım. Mimiklerin falan da belli olmuyor ki anasını satayım, şu tipe bakın ya. Ne yaptığın anlaşılmıyor ki kardeş. Bu kapılar açılmıyor, bu kapılardan su geliyor. Ne olmuş ki bu? Ölmüşüz ya burada, ne olmuş ki? Kız mahkumlara da yetişmem lazım. Elmas çalmışlardır büyük ihtimal. Siz mücevher, buranın anahtarı var mı ki? Anahtara gerek yok ki. Bir dakika, etrafta mahkumlar var. Bunları da kurtaralım. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş mal mısın? Duvar var orada. Ne yapıyorsun? Justin Bieber posteri mi astın? Mahkumun adı gözüküyor. Mahkumun adı Todd'muş. Ve Todd çok sinirli gözüküyor. Ana yarası var lan. Scarface olmuşsun oğlum. Hareketlere bak. Niye geldin kardeş yanıma? Öpüşeceğiz mi? Ne yapıyorsun? Bu mahkumun adı Todd. Kendime aldım mavi bir kot. Bakalım burada bir mahkum daha var. Robert yazıyor. Bu da mal gibi duvarlara zıplıyor. Bu mahkumun adı Robert. Bizde gelmezsen ağzını yaparım pırt. Etrafta hala mahkum var. Buradaki mahkum kimmiş? Niye saklandın oraya lan? İsmine bakacağım. İsmin ne oğlum? Lan niye gülüyorsun? Tipe bakın ya. Bu kesin 35 kişi öldürmüştür. İsmi Brian bunun. Bu mahkumun adı Brian. İngilizce'de 8'ten sonra geliyor 9. Peki senin ismin ne? Bunun adı da Kieran'mış. Bu mahkumun adı Kieran. En sevdiğim şey ayran. Ne yapmaya çalışıyorum oğlum ben? Bu mahkum var mı burada? Mahkum yok. Bir dakika, biz burayı... Oğlum yine mahkum, hapise girdim ben. Anne ben mapusa düştüm. Oğlum bir dakika, ben bu sahneyi dejavu yaşıyorum. Ben niye kendi isteğimle... Bir dakika, kendi isteğimle gireceğim. Ben oradaki mahkumlarla niye kalıyorum ki? Burada tek başıma yatabilirim burada. Tek başıma suç işli...
Suç niye işliyorum lan? Evet, burada yine plan yapmış birileri var ama buradan kaçmışlar gördüğünüz gibi. Freddie Mercury var burada da. Yalnız bir dakika, buradan bir yere gidiliyor. Bir dakika, buraya geri döneceğim ama buradan gidiliyor mu ona bakacağım. Hayır, gidilmiyor ve bu bizim ilk doğduğumuz, yani ilk başladığımız yer. İlk doğduğumuz yer burası değil, ben ahırda doğdum. O çok ayrı bir konu, demek ki biz oradan kaçtık. Ve buradaki hücreye girildi. Ben bu hücreden nereye gidebilirim ona bakalım. Yine paslı boru... Ana, rozet buldum. Bir dakika. Secret badge mi bu? Gördüğünüz gibi gizli bir rozet almayı başardık. Bakın burada lazerler falan da var. Ben lazer kapatamıyorum lazerleri. Ama buradan gitmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi herhalde şu sol taraftan ileriden gideceğiz. Buradaki checkpoint'imizi de alalım. Evet, hapishanede lazerler var gördüğünüz gibi. Bu lazerlere değersem ne olur merak ediyorum. Şu sondakine değeceğim. Evet. Lan çok güzel, yine ampul gibi yandık. Ben ampul gibi yanmayı seviyorum. Ve kendimi bunun için öldürdüm ya. Tam bir manyağım. Ben çok belalı bir bir dakika. Ha, mahkumum. Mapushaneyim diyecektim tek baş. He, buradan gideceğiz, tamam. Tamam, checkpoint'imizi de aldık. Bu tuhaf yeşil şey de ne? İçine düşme, dikkat et. Kardeş bu sümük artık, öğrenin ya. Ama parlak bir sümük, nasıl bir şey olmuş bu ya? Anam, polisin biri düşmüş içine, diyor ki aa yanıyorum. Kardeş ben suçlu da olsam seni kurtarmak istiyorum. Ama ben daha senden beter oldum lan. Seni işteyse kafan falan duruyor. Yazık vallahi, polis oranın içine düşmüş ya. Buradan da ne hikmetse masalar böyle kalmış ki geçebiliyoruz. Çok güzel bir şekilde ve nere... Ya oğlum son anda yanılır mı lan? Ne olursa olsun son anda yanılmaz. Bozukluk makineleri var burada. Evet evet, atladım. Ve aşçıyı görüyorum ben burada. Aşçı da bizden lan. Aşçı da suçlu, tam bir suçlu. Burada ne? Abi sen daha iyi bilirsin. Yemekhaneden geliyor bu sıvı. Bir de şaşırmış gibi. Ya oğlum benim kafama ne oldu ya? Ya aşçı şapkası taktım, Allah'ım ya Rabbim. Mahkum da olsam suçlu da olsam benim bir asaletim vardı ya. Tamam, kendimi düzelttim, bu kapıdan geçelim. Buradaki checkpoint'imizi de aldık şimdi. Bir şey diyor yine bu eleman. O da arkadaşım ya, senin sayende kaçıyoruz he. Bu kapılardan biri bizi dosya odasına götürecek. Dosya odasına geçince ne yapacağız lan? Sicilimizi falan mı sildireceğiz oğlum? Bizim kaçmamız gerekiyor. Şimdi bu odalardan biri diyorsun ama senin elin yine buraya gösteriyor. Ama ben tabii ki deneyerek yanılma yöntemini çok... Allah kahretsin! Öyle bir yöntemi sevmeyin oğlum, polis vardı lan direkt. Peki kapıyı açıp yok ya, kapıyı açıp kapatamıyorum. Görür görmez ölüyorum. Pisişik yetenekleri var polislerin. Peki kapıyı çalsam tık tık tık. Kim o? Ben hırsız Memo. Allah kahretsin, yine öldüm. Çok saçma oğlum ya. Bir dakika. Lan oğlum duvara değdim lan orada. Duvarda mı polis? Ben bu oyunları anlamıyorum. Buraları hiç denemeyeceğim. Büyük ihtimal buradan çıkacağız. Koluyla burayı gösteriyordu diye buradan benden gördün geldin. Buradaki checkpoint'i de aldım. Şimdi dosyaları karıştırmamız gerekiyor. Sanki tıklayınca karışacak. Ben de tıklıyorum sabahtır. Burada bir şey yapmayacağız kardeş. Kesinlikle bu... Ana polis uyuyor lan orada. Kardeş kalk, kaçıyoruz kalk. Tamam bir dakika, bu taraflarda bir şey yok. Alan buradan mı geçeceğiz? Aklını kullan oğlum. Saksı mısın sen buraya geliyorsun ya? Vallahi ben yolu bulamasam seni de Siz niye ikiz oldunuz lan? Havalandırmadan geçeceğiz. Başka yerden geçemeyiz. Şimdi burası sanki labirent gibi duruyor. Bu bizim için sıkıntı olabilir. Ulan mahpustan kaçacaktık. Labirente düştük ya. Labirentten umarım hızlı bir şekilde çıkabiliriz. Düşünsenize labirentte sıkışıp kalacağız. Çok kötü olur la oradan kaçarken labirent. Oğlum ben bu arada 5 saat geçti labirentten çık. Buldum galiba. Buldum lan buldum. Gel bakayım nereye düştük? Çok güzel, polisler falan yok etrafta. Dikkat et, su çok sıcak. Kardeş bu arada duş mu aldın? Ne yaptın sen? Kelin melin parlamış oğlum. Suyu sıcak olduğunu nereden anladın? Adamın sülalesi rahat ya. Hem yer altından kazıyor hem duşunu muşunu alıyor. Çok rahat bir herif ya. Keşke sendeki rahatlık bende olsa kardeş. Sabunlar var bu arada burada. Oğlum bana ne sabunlardan, niye geriye gidiyorum? Bu kesin takipçimiz. Ben tuvalete bile gitsem bu da gelecek. Bu şurada yok, saklanamıyoruz bile. Kardeş tam bir manyaksın. <laughs> Tamam kurtulduk ondan, kaçalım. <laughs> Şaka şaka. Aa, bekleyelim diyecektim de sen ne yaptın orada ya? Ben azıcık ilerleyeyim, zaten karakterleri konuşturuyorum. Buradan checkpoint'imizi aldık. Lazerler var. Bu lazerler benim için evet çok kolay. Sanki geçemeyecekmişim gibi oldu ama. Geçtim şu an. Buradan da zıpladık. Evet yürüyorum şu an. Şaka la şaka ya. Arkadaşımızı beklemek için yaptım ya. Ben yoksa buradan niye yanayım? Senin oyun gibi. Yanayım yanayım. Lazerlerden yanayım. Neden hala yanıyorum? Ben bir sıcak duş alayım. Elim kötü benim ya. Açın kapıyı. Buradan geçmeyeceğiz büyük ihtimalle. Herhalde buradan geçeceğiz. Gel kardeş buradan geçeceğiz. Evet nereye geldik? Böyle paslı kırmızı borular var. Sen geç bakayım, ölürsen. Ya sana diyorum ben ölüyorum ya. Ben bir elimi yıkayıp da gelin, bu ne böyle ya? Tamam bu sefer geçeceğim, merak etmeyin. Kırmızı borulardan da geçtim güzel bir şekilde. Evet buradan geçeceğiz. Merdivenlerden ve merdivenlere havalandırmaya çıkıyor. Havalandırmadan nereye çıkacağız? Allah bilir, merdivenlere çıktık. Merdivenlerden sonra şimdi yavaşça yukarı doğru çıkmaya başladım. Evet yine nefes almayı unuttum. Burada tehlikeli şeyler gözüküyor kardeş. Kardeş fazla yaklaşma, patlayıverir. Saklambaç oynayalım gel. Nereye saklandın bul beni. Bakalım Aa buldu beni. Daha vakitle yarışıyoruz biz, hadi kaçalım. Buradaki checkpoint'i de aldım. Çatıya çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Hiç de yol söylemiyorsun anasını satayım. Ama gerçi eliyle gösteriyor ya. Sadece bulmalıyız, yapmalıyız, kaçmalıyız. Burada mahkum otobüsü var lan. Kardeş sürsene gidelim buradan. Bizi bu araçla mahpusa bıraktılar, hapishaneye bıraktılar. Keşke kullanabileydik ama kullanamıyoruz. Şimdi bunun eline göre bu tarafa doğru gideceğiz. Evet çok güzel. Duvara çarpıyorum. Çok da buna güvenmemek gerekiyormuş herhalde. Buradan çıkabilir miyim lan? Halat gibi bir şey var burada. Evet tırmanabiliyorum. Arkamdan gel de kötü şeyler yapayım dedim ama başka yerden çıktı lan o. Aşağı doğru atlamalı mıyım yoksa atlamamalı mıyım? Atlamamamamama. Bilmiyorum ama bir dakika. Buralardan etrafı dolaşabilirim. La orada helikopter var. Aa buradan gidilmiyor zaten. Burada da bir tane ada var. Yine helikopter var. Büyük ihtimal oraya doğru gideceğiz. Tamam ben aşağı doğru atlıyorum. Oha gidiyoruz. Tamam çok güzel, ölmedik. Burada ışık tutmuşlar. Eğer bu ışık bizi görürse yakalanırız. Yakalanmak istemiyorum. Yukarıda helikopter var. Kaçmamıza çok az kaldı. Işığı da öyle bir yere tutmuşlar ki orada adam nasıl göreceksiniz lan? Yakalanmayalım diye elinizden geleni yapmışsınız he. Ben şimdi bu ışığa doğru yürüyorum ve hareket çekiyorum hepsine. He he. Beni yakalayamazsınız. Ben yakalanırım istediğim gibi. Tamam hareketimizi de çektiğimize göre artık buradan gidebiliriz.
Gönül rahatlığıyla ben buradan artık geçebilirim. Burada yine bizim çocuk var. Helikoptere binip güvenli bir yere gidelim. Hadi kahveye okey oynamaya gidelim lan, çok güvenli bir yer. Kahveci Hüseyin abi var, ona gitmemiz gerekiyor. Polis helikopterine de binelim. Teleport olduk. Aman Allah'ım ne oldu, bir dakika bir şey diyor. Kaçmayı başardık. Evet gördüğünüz gibi kaçmayı başardık ama buna binersek bizi başka bir obiye yani kaçış oyununa yönlendirecek. Yani onu diyor, onu da oynayın diyor. Tamam oynarız onu da. O da arkadaşım yine. Aa yüzü yarılmış o da arkadaşımın. Tellerden geçerken mi oldu kardeş? Diyor ki gizli bir rozet vardı. Onu o çoktan aldım oğlum onu be. Dur cebimde göstereyim. Gösteremiyorum ki. Taşa da dayanmış oğlum. Bu ne böyle ya? Şuradaki rozetimizi de alalım. Ve evet resmi olarak bitirmiş olduk. Hani bunun resmi nerede? <laughs> Ya şimdi kılıç falan aldık da ben kimi kesebiliyorum ki? Kardeş kaçtık ama ben suçluyum, bunu bilmen gerekiyordu. Hiç de bir şey olmuyor ki lan. Hapishaneden kaçmayı başarıyoruz. Ve bu oyunda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>